Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere terbiyeli tavuk suyu çorbası tarifiyle geldim. Hastalara şifa olan bu tarife bayılacaksınız. Tencerenin içerisine tereyağı ve zeytinyağı koyup tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Kızmaya başlayan yağın içerisine un koyuyoruz. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Tavuk suyunu tencereye koyup karıştırıyoruz. İçerisine bir bardak sıcak suyu ilave ediyoruz. Tencerenin kapağını kapatıyoruz. İçerisine şehriyeyi de koyup şehriyeler şişene kadar kaynamaya bırakıyoruz. Bu sırada terbiyesini yapabiliriz. Bir yumurta sarısının içine yarım limonun suyunu ekliyoruz ve çırpıyoruz. Bu karışımımızı çorbanın içine eklemeden önce çorbanın suyundan biraz alıp karışımın içine koyup şöyle bir karıştırıyoruz. Çorbanın içine ekliyoruz. Kaynayan çorbanın içerisine baharatları ve maydanozu koyup karıştırıyoruz ve ocağın altını kapatıyoruz.
Çorbamız sunuma hazır. Herkese şifa olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı da takibe almak isterseniz açıklama kısmına linki bırakıyorum. Hoşça kalın.